Herkese merhaba. Bugün on sekiz Kasım Salı, Bulls Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün piyasalar başlamadan önce ben hem yurt dışı hem yurt içi taraftaki gündemi biraz değerlendirmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Yurt dışı tarafa baktığımız zaman risk iştahının düşük olduğunu ve de satışların geldiğini hem Amerika borsalarında hem de bu sabah Asya borsalarında geri çekilmelerin olduğunu görüyoruz. Ve de bugün Dow Future'larına ve S and P Future'lara falan baktığımız zaman orada da yine eksilerin devam ettiğini e, görüyoruz. Piyasalarda şu an için oluşan algı e, yurt dışı tarafta biraz e, düzeltme hareketinin olduğunu ve de baktığımız haberlerde de e, bu düzeltme hareketinin yüzde onlara kadar yaklaşabileceğini e, söyleyen analistlerin de olduğunu e, okuyoruz. E, burada haber akışına baktığımızda tabii ki ilk neden e, Fed'in faiz indirimi, Aralık ayında yapacağı toplantıda faiz indirimi yapmayacağı beklentisi e, biraz oluşmaya başladı. Daha önce burada faiz indirimi olacağıyla alakalı yüzde doksanlara varan e, bir beklenti vardı. Ama şu anda baktığımızda bu oran yüzde ellinin altına, hatta yüzde kırklara yakın bir seviyeye kadar düşmüş durumda. Bu nedenden dolayı da e, şu anda e, yurt dışı piyasalarda biraz daha Fed'in atacağı adımların ne yönde olacağı, faiz indirecek mi indirmeyecek mi beklentisinin biraz indirmeyecek e, tarafa kaymasından dolayı e, yurt dışında satış baskısının olduğunu görüyoruz. E, bunun dışında hükümetin açılmasıyla birlikte veri akışının da gelmeye başladığını görüyoruz. Burada e, verinin gel-, verilerin gelmesiyle birlikte bu hafta istihdam rakamları da açıklanacak. Ee, eğer iş gücü tarafında bir bozulma e, görürse Fed, bu noktada belki Aralık ayında tekrar e, faiz indirimi tarafına geçme ihtimalinin olabileceğini de e, düşünüyoruz. Belki oradaki olasılık şu an yüzde ellinin altında olan olasılık tekrar e, yüzde ellinin üstüne çıkıp e, bir faiz indirimi beklentisinin olma ihtimalinin e, tekrar artacağını düşünüyoruz. E, Asya borsalarına baktığımız zaman da burada Çin ve Japonya arasındaki e, olumsuz havadan dolayı bir geri çekilme de var. Hem teknoloji hisselerindeki geri çekilme hem de e, Çin'den gelen e, açıklamalar tarafında da işte e, dün vardı zaten bu haberler e, piyasada. Dün de Asya borsalarında çok e, olumlu bir hava yoktu. E, orada işte e, Japonya'ya seyahatlerin kısıtlanmasını e, haberlerinden sonra havayolu şirketlerinde, turizm şirketlerinde, seyahat şirketlerindeki satışların bugün de devam ettiğini ve de Asya piyasalarında olumsuz bir havanın olduğunu görüyoruz. Ee, bunun dışında yurt dışı tarafında e, Suudi Prens'in Trump'la görüşmesi e, önemli olacak. E, Salman'ın Trump'la yapacağı e, görüşme önemli olacak. Buradaki detayları takip edeceğiz. E, ve de tekrar notlarıma da baktığım zaman Perşembe günü istihdam rakamlarının tekrar e, geleceğini de söyleyelim. E, bu da çünkü faiz indirimiyle alakalı önemli mesajlar verecek. Çünkü F E D bildiğiniz üzere iş gücü tarafına e, bakıyor ve de iş gücü piyasalarında eğer bir bozulma devam ettiğini görecek bir veri gelirse e, o zaman da işte bu son birkaç gündür gördüğümüz satışların tekrar e, toparlanma e, yönünde olacağını, e, tekrar e, risk iştahının artacağını görebiliriz o noktada. Daha sonrasında da e, yurt içi tarafa da biraz e, dönüp yurt içindeki beklentilere baktığımızda şu anda haber akışı olarak yurt içinde çok fazla e, bir haber akışı, önümüzde bir beklenti yok. E, çünkü biz e, enflasyonu gördük. Peşinden enflasyon raporu açıklandı e, ve de buna e, bakarak da Aralık ayındaki Merkez Bankası toplantısında faiz indirimiyle alakalı da biraz beklentiler üç aşağı beş yukarı oluşmaya başladı. Orada da yüz yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi olabilir şeklinde bir fiyatlama var. Şimdi yurt içi tarafta çok fazla haber akışının şu anda olmaması, e, düne baktığımızda piyasalarda aslında biraz olumlu hareketin olduğunu e, görüyoruz. Çünkü yılbaşından beri neredeyse bizim burada hep söylediğimiz yurt içi piyasa e, ucuz kaldı e, ve de gelişmekte olan ülkelerle kıyasladığımız zaman diğer ülkelerde olumlu hava yıl boyunca sürdü. Biz geride kaldık. Tabii ki bizim iç e, haber akışının etkisi vardı burada. E, siyasi kaynaklar, işte siyasi haber akışı, bunlar e, piyasaları baskı altında tutmuştu. E, bizim şu anda fiyatladığımız en önemli şey zaten faiz indirimi ve faiz indiriminin devam edip etmeyeceği yönündeki haber akışıydı. Bununla ilgili de şu anda olasılıklar biraz e, oluşmaya başladığından dolayı piyasaların bir miktar yurt dışı tarafına yönünü çevirebileceğini e, söylemiştik daha önceki yayınlarda. E, fakat şu anda da yurt dışı tarafında aşırı bir satış var. Gerek teknoloji hisselerinde gerek e, işte Fed'in faiz indirimiyle alakalı beklentilerden dolayı e, ve de oradaki bilançoları da takip ediyoruz. Bu arada tabii yurt dışında e, onu da atlamayalım. Nvidia'nın da bilançosu çarşamba günü gelecek. O da piyasalar için önemli olacak. E, o da takip edilecek. Yurt içi tarafta dün e, biraz daha e, olumlu bir hava vardı. E, yüzde birin üzerinde bir artıyla günü e, tamamladık. Burada e, dediğim gibi bir haber akışı e, olmadığında piyasalarındaki bu ucuzluktan dolayı piyasalar bir miktar daha e, yukarı yönlü hareket etmeye çalışıyor. E, dün kapattığımız seviye on bin altı yüz doksan sekizdi, on bin yedi yüzün biraz altındaydı. E, şimdi burada üstel ortalamalara baktığımız zaman on bin yedi yüz elli on bin yedi yüz yetmiş seviyeleri önemli bir nokta e, olacak. Bunun üstüne atabileceğimiz e, Ve bu seviyenin üstünde kalabileceğimiz birkaç günün ardından piyasalar tekrar e, on bin sekiz yüz on bir bin yüz bandına doğru bir hareketlilik yapabilir diye düşünüyoruz. Bugün yurt dışı taraftaki e, olumsuz havadan kaynaklı olarak bizde de e, bugün bir V İ O P tarafı da başladı. sıfır kırklık sıfır kırk beşlik bir eksiyle başladık. E, yine yurt dışına göre biraz daha iyi duruyoruz. Buradaki neden de zaten yurt dışı rally yaptığı dönemde biz yurt dışına çok fazla ayak uyduramamıştık. E, iç haber akışından kaynaklı. Ama şu anda baktığımızda piyasalar tarafında e, yurt dışında yüzde iki, yüzde üçlük eksileri görüyoruz ama biz biraz daha temkinli davranıyoruz. E, yurt dışında önemli bir haber e, tabii Fitch'in e, bankaların notunu e, arttırma haberi de önemli. Şimdi bu şeylere baktığımız zaman hem ucuz olduğumuz e, noktasında e, hemfikiriz, hem de e, yavaş yavaş yurt dışı tarafından da olumlu haberler geliyor. İşte Fitch'in e, Türk bankalarının notunu arttırması önemli bir haber olarak e, okuyabiliriz burada. E, çünkü önümüzdeki dönemlerde de piyasalar tarafında e, belki bir olumlu havanın yaratılması e, başlayabilir bu tip haber akışları ile birlikte diye düşünüyorum. E, bunun dışında e, yurt içi taraftaki yine endekste on bin sekiz yüz seviyesinin önemli olduğunu, buradanın üstünde on bin yedi yüz yetmişin aslında önemli olduğunu, e, bu seviyenin üstüne de on bir bin ve on bir bin yüz elli seviyelerinin direnç noktası olduğunu e, düşünüyoruz. Geri çekilmeler noktasında da e, bakacağımız, takip edeceğimiz seviye on bin beş yüz altmış seviyesi olacak. Bunun altında da on bin dört yüz seviyesi e, önemli bir e, seviye, destek seviyesi. Buralarda e, pozisyonları biraz dikkat edilmesi gerekir diye e, düşünüyoruz. E, altın tarafında bir geri çekilme var. Yine dört binin üstünde kalacak mı kalmayacak mı e, beklentisi var. E, geçen seferki düşüşte üç bin dokuz yüze kadar geri çekilme görmüştük ve bu da üç bin dokuz yüz seviyelerinden tekrar piyas-, e, altın fiyatlarını toparlayacağını, dört bin üstüne atacağını e, nedenleriyle açıklamaya çalışmıştık. Şu anda da burada bir düzeltme hareketi mi yoksa e, buradaki yön değişiyor mu sorusunun cevabı aslında üç bin dokuz yüz seviyesinin üstünde kalacak mıyız, kalmayacak mıyız e, noktası önemli olacak. O cevabı verecek. üç bin dokuz yüzün altına sarkmalara dikkat edilmesi gerekir. Çünkü o sefer, o noktada üç bin yedi yüz seviyesi e, gündeme gelecektir altında. E, bu yüzden e, bu kritik destek seviyelerini takip etmeliyiz. Eğer üç bin yedi yüz seksenin altına da düşersek o noktada e, satışların biraz artabileceğini düşünüyoruz ama e, bu geri çekilmelerde de biraz alım fırsatı olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü e, yine bu Eylül ayına mesela baktığımız zaman Çin Merkez Bankası'nın hala altın aldığını, rezervlerindeki altın stoğunun arttığını görüyoruz. Merkez bankalarının bu altın e, stoklamaları devam ettiği sürece de altındaki bu tip geri çekilmeler biraz düzeltme niteliğinde olacak. Tabii e, düzeltme değil, burada yön değişiyor'un da teknik olarak seviyeleri dediğim gibi üç bin dokuz yüz seviyesi ama esas önemli olan da üç bin yedi yüz seksen seviyesi olacak. Buralar takip edilmeli. E, parite tarafına baktığımız zaman bir on beş bir on altı seviyelerinde biraz destek bulmuş durumda. E, burada Fed'in faiz indirimiyle alakalı atacağı adımları takip edeceğiz. Eğer Fed bir faiz indirimi yaparsa dolar tarafındaki e, zayıflığın devam etmesiyle birlikte Avrupa'da işlerin de bir miktar yine Amerika'ya göre iyi gitmesiyle Euro'nun güçlü kalacağını düşünüyoruz. Yani bir on beş bir on altı seviyeleri paritede destek noktası e, oluşturacaktır. Ve de yıl sonuna kadar da daha böyle yukarı bir on sekizli seviyelere doğru da hareket etme ihtimali olacaktır. Orada tabii ki Fed'den gelecek faiz kararı e, bu yönü belli edecek. Bunu da e, takip edeceğiz. E, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. E, bizi e, sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. YouTube hesabından takip edebilirsiniz. E, ve de internet sitemize girdiğiniz zaman da orada da e, günlük bülten ve teknik bültenimizi e, bulabilirsiniz. Ve burada e, konuştuğumuz konuların bir kısmı orada da oluyor. Özellikle teknik seviyelere falan e, bizim e, bültenimizden de bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi seanslar.